Birisi sıkıyor ama herhalde geliyor. Gelsene oğlum. Kanka geliyor aynen. Geliyor. Allah'ım inşallah senin. Arkandan geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Tam içeri girdiği an nitro ile birlikte gaza bas. Geliyor. Tamam, gördü. Gördüğünü fark ettiğin an bozuntuya verme. Arabadasın zaten zırhlı. Bunu patlatabilir. İki kişilermiş. İki kişiler bu arada. Biri girsin ya da ikisi de girsin. Biri mi girsin? İkisi de girsin. Fark etmiyor. Ha, ben öldüm. Girip bakacaklar herhalde inşallah. Hadi oğlum hadi. Hadi, hadi sen de git. Sen de git. Sen de git ne olur. Hadi. Ben yavaş yavaş bas bas bas. Allah. Kanka Türkler. Enes. Enes. Karatag. Enes. Karatag. Enes. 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 Karatag. Enes. Enes. Karatag. Enes. Enes. Karatag. Enes. Enes.
Enes. Karatag. Enes. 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 Karatag. Enes. <laughs> İçeride kaldınız oğlum, içeride. Trollendiniz. Enes. Karatag. İçeride kaldınız kardeşim, trollendiniz. Karatag. Enes. <laughs> Enes. Enes. Karatag. Enes. Enes. Karatag. Lan birbirinizi öldüreceksiniz. Alanda Poçinki'de. <laughs> Enes. <laughs> Karatag. Mikrofonu açmıyorlar lan. Mikrofonu açsalar var ya deli olacaksınız. Enes. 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 Karatag. Enes. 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 Karatag. Yok, mikrofonları açık değil lan. Mikrofonları açık olsa bunlarla iyi dalga geçerdik de. Güzel lan. <laughs> Çıkamıyorlar lan zavallı ya. Enes. Aklınıza gelmiyor. Mikrofonu açsalar. Öldürdükleri adam Türk olduğunu görmediler bunlar acaba. Baba intihar ediyorlar. Yo, intihar etmiyorlarmış. Oğlum kendinizi öldüreceksiniz ya. İkiniz birden düşeceksiniz şimdi. Geliyor. İçeri gir oğlum, ne olur içeri gir.
Hadi be. Oğlum içerideki rakibi göremedik ya. İzleyeceğim ben bunu, dur. Arkadaşı içeride kalmış. Vallahi arkadaşı içeride kalmış. <laughs> Tugay. Arkadaşı içeride kalmış. <laughs> Arkadaşı içeride kaldı. Tugay. Dur konuşayım şunlarla. Hey. Hello. Hey. Hello. Hello. Ivan. Hello. Wow. Arkadaşı içeride kaldı. <laughs> Alan da geliyor. Adam delirdi ya, delirdi. <laughs> Delirdi adam, yemin ederim delirdi. Kurt atıyor, bomba atıyor, neler neler yapıyor. <laughs> Zoa. Zoa. Cam basıyor bak, daha cam basıyor bir de. Öldün oğlum, öldün öldün. Arkadaşın da öldü. Sen de öldün, hadi. Ne oldu? Tam fark edemedim. Eğer yaklaşınca bana sıkarsa bot. Ne yapıyor o evin içinde? Bak ben buradan görüyorum ha. Birine bakıyor evin içinden. Sana biraz daha. Bak evin içinde birine bakıyor oradan bir yerden. Ha geliyor, geliyor. Sana doğru geliyor Tugay. Geliyor, geliyor, evet geliyor. Gerçek adammış. Geliyor. Geliyor. Hadi.
Ay.